Merhaba arkadaşlar, ben Sevilay, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir hafta aradan sonra sizlerle yeni videomu paylaşıyorum. Az maliyetli bir video olacak. Sadece bir kahve hazırladım kendim için. Bunun da herhalde maliyeti toplasanız 30-40 kuruş civarındadır. Bugün sizlerle ne konuşacağım? Biraz bunlara hazırlık yaptım öncesinde ama her seferinde herhangi bir tekste bağlı olarak konuşmadığım için çok zorlanıyorum cümleleri toparlamakta, konuları toparlamakta. O yüzden bazen dağılırsam eğer lütfen kusuruma bakmayın şimdiden. Arkadaşlar, yeni videolarımdan bahsedeceğim öncelikle. Şu an yolda olan videolarım sırasıyla Niş, daha sonrasında Bükreş, Bükreş'ten sonra Braşov ve sanırım bir de Sofya videosu gelecek. Bu seyahat planındaki yerlerden çektiğim, yine derlediğim görüntülerden oluşan videolar olacak bunlar. Böyle bir video sıralaması olacak. Ancak ben maalesef editleme konusunda oldukça tecrübesiz olduğum için yani o kadar zorlanıyorum ki arkadaşlar. Bir de ben şunu çok net anladım ki hani böyle insanlar bir yerleri geziyorlar, görüyorlar, çekim yapıyorlar ya. Onlar bence kesin ekiple çalışıyorlar yani. Mesela ben bazı videolar izliyorum arkadaşlar. Hani tamam kendim geziyorum gibi çekilmiş ama yani illaki çekim konusunda destek alınmış vesaire. Ben bu konuda <laughs> pek de destek görmediğim için yani gittiğim yerlerde ya bir hani bir arkadaşım olsa dahi mesela benim arkadaşım da yakında YouTube kanalı açmayı düşünüyor. Şimdi durup durup düşünsenize arkadaşım, hadi arkadaşım beni çeker misin? Beni bir bu açıdan çeker misin? Beni bir de şöyle perspektif arkaya alıp çeker misin diyemiyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir lüks olmayınca çekimlerde biraz amatöre kayıyor açıkçası. Ama şunu söyleyebilirim size. Böyle muhteşem tatil, muhteşem seyahat, işte harika sorunsuz gezi videoları mı dersiniz, yoksa benim gibi birazcık seyahatin eksilerini artılarını tartan videolar mı daha faydalı olur derseniz, ben o anlamda seyahatin böyle bir muhteşem zaman dilimi gibi değil de keşfettiğiniz, zaman zaman zorlukları da olan bir serüven olduğunu düşünüyorum ve bu yüzden videolarımın bir parça sizlere geçeceğine inanıyorum yani bu anlamda. Çünkü her şey süper olsun, en iyi otellerde kalalım, en güzel kafelerde yemeğimizi yiyelim. Minvalinde videolar da elbette çekici gelebilir. İşte oraların imkanlarını en azından size sunabilir ama <laughs> ben mesela şunu anlatmayı daha doğru buluyorum. İşte Sırbistan'da gerçekten çok güzel bir kafede yiyip içtik. Çok güzel yiyecekler yedik. Çok hani yememizden içmemizden kısmadık ama onun bize dönüşü Niş'ten Bulgaristan'a dönerken çok büyük sıkıntı oldu mesela. Yani hani böyle pürüpak her şey çok yolundaydı. Her şey çok işte mükemmeldiden ziyade bazen yolculuğun pürüzleri de güzel arkadaşlar. Bu arada bir kelebek gördüm.
Şu an ve dikkatim acayip dağıldı. Kusura bakmayın lütfen. <laughs> Kelebek görünce bu ara biraz duygusallaşıyorum ben. Bazı özel nedenlerle. Neyse devam edeyim. Bir saniye, bir yudum kahve alacağım. Evet, dediğim gibi böyle videoları daha faydalı buluyorum. Yani çünkü bir yolu, bir yolculuğu göze almak demek bence o yoldaki pürüzleri, krizleri de göze almak demek. O yüzden ben kendimi küçük bir Şeyma Subaşı olarak görmüyorum. Ben tamamen kendi imkanlarıyla gezen, kendi imkanlarıyla keşfetmeye çalışan bir insanım. Ve bu anlamda sizinle paylaşacağım bilgiler de böyle bir insan olarak yaşadığım bilgiler olacak. Bilmiyorum çok mu böyle felsefi konuştum ama bunun biraz anlamlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü baktığınızda şöyle bir şey var. Bir sürü video var arkadaşlar. Özellikle Sırbistan'la ilgili. Mesela Sırbistan bir de vize gerektirmeyen, pasaportla gidilen bir yer olduğundan dolayı o kadar güzel videolar var ki gerçekten benim de izleyip beğendiğim çokça video var. Ama işte öznel deneyimlerden bahseden, <laughs> yolda işte otostop mu çektin, ne yaptın bunlardan bahsetmeyen videolar olunca beni çok heyecanlandırmıyor. Zira benim Niş videomda siz bir otostop ayrıntısı da göreceksiniz arkadaşlar. Çünkü biz o Sırbistan'da geçtiğimiz videolarda size bahsettiğim kötü, savurgan tüketim alışkanlıklarımızın bize geri dönüşünü Niş'ten Sofya'ya dönüşümüzde cebimizde çok az miktarda paramız kalmasıyla ve otostop çekmek zorunda kalmamızla ödedik. Ben her zaman hayatımda otostop çekmek nasıl bir şey acaba diye merak etmiş bir kişiyimdir açıkçası. Çünkü hem çok keyifli bulduğum bir yolculuk fikriydi otostop ve hiç denemediğim bir şeydi. Ve dolayısıyla da hani beni çok böyle sardı yani o otostop mevzusu ve çok garip hissettirdi. Dünya üzerinde özgür bir böyle geçiş yapan, herhangi bir yere ait olmayan bir birey gibi. Çünkü yolun ortasındasınız. Yolda sizden başka kimse yok. Ondan sonra gökyüzü tepenizde ve araçlar geçiyor. <laughs> Öyle tuhaf bir ortamdı yani. Ama videoyu izlerken umarım keyif alırsınız. Niş videosunda gelecek bu arada otostop bölümü. Niş videosunu bekleyin, orada yer alacak. Açıkçası arkadaşlar bilmiyorum. İnsanların herhalde birazcık neden yolculuk yaptığının motivasyonu da değişti. Neden bir yerleri keşfettiğinin motivasyonu da değişti.
Bir yeri gerçekten gezip görmek için mi gidiyoruz yoksa oradan bazı şeyler paylaşıp imkanlarımızı ve ne kadar şanslı insanlar olduğumuzu vurgulamak için mi o videoları çekip paylaşıyoruz? Bunun arasındaki bence hassas terazi birazcık kaydı diye düşünüyorum kendi adıma. Bir de ben maalesef beni böyle geriden böyle dürtüp duran, itekleyip duran bir sosyolog kimliğiyle de, sosyolog benliğimle de içeriden konuştuğum için böyle durumlar yaşıyorum arkadaşlar. Çünkü her zaman bir toplumsal perdesine bakıyorum yani olayın. Seyahatin bile neden böyle seyahat ediliyor ya da YouTube'da eğer bir sunum varsa, bir sunuluş varsa bu niye böyle diye hep böyle bir yerden kurcalıyor kafamdaki biri. Ve ben aslında o sorgulayan tarafımı da seviyorum. Neyse, çok dağıttım konuyu. Kusuruma bakmayın lütfen. O yüzden bir yeri gerçekten gezip... Bu arada ezan başladı. <laughs> Sesi geliyor mu bilmiyorum. Ezan sesi de bana çok huzur veren bir ses açıkçası. Zaman zaman böyle düşündüren bir ses. O yüzden eğer çıkıyorsa da problem değil şu anda videoya. Arkadaşlar nereye gelecektim? Otostop'tan biraz bahsettim. Tekste bağlı konuşmadığım için arada dağılıyorum. Beni affedin lütfen. Ondan sonrasında ben bir, bir buçuk ay sonra da Romanya'ya tek başıma seyahat ettim arkadaşlar. Romanya seyahatinden size şöyle bahsetmek istiyorum. Bir kere benim için biraz korkutucuydu arkadaşlar. Çünkü ben hayatımda ilk defa yabancı bir ülkeden yabancı başka bir ülkeye tek başıma yolculuk yaptım. Çünkü Sırbistan'a gidişimde bir yol arkadaşlarım vardı. Orada yine ESC programından arkadaşlarım vardı. Hatta onlar da kendi YouTube kanalları için benim gibi böyle ufak deneme çekimlerinde bulundular vesaire. Böyle bir seyahatti. Ama Romanya'ya gidişim tamamen kendi planım, tamamen kendi ekonomim ve dolayısıyla yolculukta tek başıma problemlerle olsa, iyi şeyler de olsa gözlemeye çalıştığım bir seyahat gezi oldu benim için. Romanya ile ilgili de dediğim gibi Bükreş'ten ve Braşov'dan videolarım gelecek. Köstence'ye de gittim aslında ama Köstence'yi sadece transit geçtiğim için o yüzden özellikle bir Köstence videosu çekemedim. Oradan sadece Varna'ya geçtim çünkü gezme şansım olmadı Köstence'yi. Romanya ile ilgili de size şunları söyleyebilirim. Rumenler arkadaşlar çok yardımcı insanlar. Bir kere bunu söyleyeyim. Çünkü ne sorsam yardımcı oldular. Neyle alakalı bir problemim olsa hep Rumen vatandaşları yardımcı oldu. Hatta Romanya'da arkadaşlar herhalde sayısı 3'ü 4'ü aşan kez tramvaya ücretsiz bindim ki orada kontrolörler falan da var.
Ben hani İngilizce seyahat ettiğimi, bilet alma bölgesinin nerede olduğunu vesaire bilmediğimi anlattım. Ve beni gayet ücretsiz seyahat ettirdiler. Hani gerçekten başka bir yerde olsa belki bir problem olurdu bu. Yani illaki bilet alacak param vardı ama ilk etapta gittiğimde, ilk gittiğimde tramvay kullanmam lazım ve gerçekten bilmiyorum biletin alındığı noktayı, lokasyonu. Ve bana çok yardımcı oldular gerçekten bu anlamda onlara teşekkür ediyorum buradan. <laughs> Muhtemelen videoyu izlemezler olsun ama bu teşekkür onlara bir şekilde ulaşır diye düşünüyorum. Darda kalan, zorda kalan birine yardım etmek dünyanın neresinde olursanız olun çok erdemli bir şey bana göre. Ve çok insani bir şey tabii aynı zamanda. Ve şeyi de söyleyeyim. Bükreş'e gittiğimde arkadaşlar o kısmını çektim mi çekme, sanki çekmedim ama galiba çekmedim. Bazen de böyle önemli anları böyle çekmediğim, atladığım da oluyor maalesef. Ama çekmişimdir umarım. Daha editlemediğimden tam bilmiyorum. Arkadaşlar Bükreş'e gittim, tamam mı? Hani sınırdan geçtim falan filan, sorun yok. Bükreş'te indik. Sabahın çok erken bir vakti. Yani sabah 4 ile 6 arasında bir saatti. Arkadaşlar bir sis kütlesi. Hiçbir yer görünmüyor. İndiğim yerde zaten hemen insanlar çil yavrusu gibi bir yere dağıldı. İşte birileri almaya gelmiş ya da birileri taksi atladı vesaire. Ben böyle kaldım Bükreş'te yani ve inanın kendi kendime dedim ki keşke gelmeseydin Sevilay. Keşke kendini böyle bir riske atmasaydın. Sonradan iyi ki gitmişim dedim ama o ilk gözlemimi, ilk düşündüğüm şeyi söylemem gerekirse her taraf sis. Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ve bir korkuyla zaten biraz başlıyor açıkçası benim yolculuklarım. O da herhalde mizaç gereği ama ben şey biri değilimdir. İşte böyle korkuyu bir işte genel bir mekanizma haline getiren biri değilimdir. İşte başımıza şu gelecek, işte ya ne yapacağız, bittik, kahrolduk falan gibi bir insan değilimdir. O hemen üzerimden attığım bir şey. O ilk stresi hemen atıyorum genelde. Ondan sonra işte yürümeye başladım arkadaşlar. Taksiye binmeyeyim diye düşündüm ki iyi ki de öyle yapmışım. Çünkü şöyle insan yolculuğa çıktığında hep şey düşünüyor. Cebimde işte şu kadar eurom var. Ben bununla şöyle yaparım, böyle yaparım. Euro zaten daha değerli gibi düşüncelere başta giriyor. Bu yüzden ben bunu söylüyorum. Çünkü o euro evet daha değerli ama hiçbir şekilde senin dönüştürdüğün para birimini harcamayacağın anlamına gelmiyor bu. Yani sen harcadıkça elinden uçup gidiyor. Bu yüzden nasıl ki yeri geldiğinde dışarılarda sabahladıysam aynı şekilde taksiye de binmedim arkadaşlar. Couchsurfing diye bir uygulama var, belki bilirsiniz. Oradan konaklayacağım bir yer bulmuştum kendime. Bakmıştım yorumlara da işte gideceğim kişinin gayet iyi referansları vardı vesaire. Biraz farklı bir kişilikti, böyle metalci falan, böyle bir işte rock'n'roll falan tarzı biriydi ondan sonra. Ama hani ben kendim de zaman zaman dinlediğimden falan hani problem olmaz diye düşündüm, gittim.
Ama oraya gideceğim ya, nasıl gideceğimi bilmiyorum, gideceğim lokasyonu, bölgeyi. O yüzden işte o sisin ve sislerin <laughs> içerisinde kaybolarak yürümeye başladım. Google'ın haritalarından faydalanayım diye düşündüm ve haritalardan faydalandığım halde arkadaşlar nasıl başardım bilmiyorum. Tam tersine bir yöne gitmişim ve bayağı bir yürüdüm biliyor musunuz? Yani herhalde o yorgunlukla ben bir 30-45 dakika civarında yürümüşümdür. Bir de o yanlış yolun geri dönüşünü koyun üzerine. Bir saatten fazla bir zamanımı ben yürüyerek soğukta sislerin arasında ne yapacağımı bilmez vaziyette geçirdim arkadaşlar. Neyse sonra böyle uçsuz bucaksız bir yolu yürüdüm ve bir baktım böyle köprü gibi bir yerden araçlar geçiyor. Artık yürümeye yer bile kalmamış. Ondan sonra geri döndüm. Yolun yanlış olduğunu anladım yani. Biraz geç olsa da. Ve geri döndüm. Daha sonra işte bu size daha birkaç dakika önce bahsettiğim tramvaylara binme seferlerim başladı. O tramvaydan iniyorum, diğerine biniyorum. Sağ olsunlar beni işte ücretsiz bir şekilde karşılıyorlar falan filan. Problem olmuyor. Ondan sonra ben bir şekilde Couchsurfing'den bulduğum yere ulaştım. Ama arkadaşlar gelin görün ki başıma o konuda da bir hemen yolculuğun sürprizleri başlamış bulundu ve gittiğim yerde kalacağım daha doğrusu evde bir gittim. Benim uyuyabileceğimi söylediği yer böyle çok kötü bir sedir gibi bir şey böyle sarmış. Orada uyuyacağımı söylüyor. Ha evet, konformist bakmamamız lazım. Onu okey dedim bu arada zaten. Yani yer kötüydü tamam ama dedim ki evet zaten sen hani Couchsurfing'i biliyorsanız eğer ücretsiz olarak gittiğiniz yerlerde kalıyorsunuz. Yani sizi kanepe sörfü diye geçiyor hatta bu. Hani işte kanepesinde ekstra bir yatağı yeri varsa o kişi gönüllü olarak tamamen hani bir dünya çapında aslında bir sosyal oluşum ve gayet de güvenilir eğer doğru düzgün referansları olan bir kişiyle kullanıyorsanız. Ben de öyle yaptım. Aslında evine gittiğim arkadaşla ilgili de hiçbir sorunum yoktu. Ama şöyle bir şeyden bahsedeyim arkadaşlar size. Olayın sürprizinden bahsedeyim. Şimdi son ses bir metal müzik düşünün, tamam mı? Son ses ama bangır bangır ve ben yolculuktan gelmişim, sislerin içinden geçmişim, arada yolumu kaybetmişim. Çok yorgunum, delicesine uyumaya o kadar ihtiyacım var ki yani böyle kafamı vurayım işte o sedir kötü yer neresiyse orada uyuyayım ve geçsin süre bu derdim. Neyse onlar beni akşam bir konsere davet ettiler arkadaşlar. Metal konseriymiş o da yine. Ama şöyle bir şey, evine gittiğim çocuğun kız arkadaşı var, başka bir arkadaşı var yanında yine. Ondan sonra uyumama izin vermiyorlar. Ben işte şey diyorum, uyuyayım ben falan biraz. Yok uyuma işte konuşalım. Ondan sonra sesi sonuna kadar açmış zaten. O metal müziği son ses açıldığını düşünün. Başımda böyle çınlıyor yani artık bir noktada. Ondan sonra hani bana bir su kahve falan ikram ettiler.
Ondan sonra evin dışında bu arada izolasyonla ilgili bir cephe çalışması vardı. Bir yandan onun sesleri böyle dan dun dan dun vuruyor ustalar. Ondan sonra dolayısıyla gerçekten ne kadar kalmayı çok istesem de orada kalamadım arkadaşlar. Ki uygulamayı bu anlamda kullanmayı çok istiyordum ama maalesef ki olmadı. Yani şey diyorum, benim uyumam lazım diyorum, uyutmuyorlar. Sonra okey dediler, uyu dediler. Birazcık sözde müziğin sesini kıstılar ama hala bangır bangır müzik çalıyor. Daha sonra ben işte şey dedim, hani konsere sizinle çok gelmek isterdim ama beni de işte burada başka bir arkadaşım bekliyor vesaire deyip tasımı tarağımı topladım ve o evden çıktım arkadaşlar. Senin yaşam biçimini sorgulamıyorum ama sadece şöyle düşünün. Yoldan gelmiş yorgun bir insan için çok zorluydu ve ben de o yüzden orada kalmak yerine hostelde kalmayı tercih ettim son aşamada. Gün boyunca beni Bükreş'te daha sonra ablamın arkadaşı ulaştı, Gabi. Sağ olsun bana o kadar güzel zamanını ayırdı. Hafta sonuydu bu arada. Kendisi bana zamanını ayırdı. Güzelce beni gezdirdi. Oranın yöresel yemeklerinden yedik vesaire. Çok güzel bir zaman dilimiydi Bükreş'te geçirdiğim. Daha sonra hatta ben Bükreş'te sanırım fazladan bir gün daha kaldım. O da nasıl oldu? Şöyle anlatayım. Bükreş'te arkadaşlar, Bükreş'ten Braşov'a gitsem mi gitmesem mi diye birincisi çok düşündüm. Gabi bana dedi ki mutlaka git, Braşov Bükreş'ten daha da güzel. Zaten çok turistik bir yer, yani mutlaka git dedi. Ben de gitmek istiyorum ama bir yandan da çekincelerim var. Hani ekonomimi yetiştireceğim mi? Zaten cebimde belli bir miktar para var vesaire. Sonra ben yine daha önceki videolarımdan biliyorsunuz BlaBlaCar opsiyonunu kullanarak ucuz bir seyahat ayarladım. Sürücü tarafından BlaBlaCar'la sağ olsun beni Bükreş'ten Braşov'a bıraktı ve çok eğlenceliydi Vlad'la olan yolculuğumda. Bir ara hatta şeye gittik, bir AVM'ye gittik ve AVM'de onun da arkadaşları geldi. Kızlı erkekli bayağı muhabbet ettik, yemek yedik vesaire, mola yerinde mola vermiştik iki şehir arasında. Böyle keyifli bir yolculuktu yine. Daha sonra ben işte Bükreş'ten de nereye gittim? Braşov'a gittim. Braşov bu arada gece saatlerinde vardım Braşov'a, daha doğrusu akşam saatlerinde. Braşov o kadar güzeldi ki, o kadar güzel olabilir yani. Çok güzeldi, ışıl ışıldı, Noel öncesiydi. Her yer süslenmişti, ışıl ışıl parlıyordu böyle. Kendime öncesinden yer ayırttığım hostelde yerleşimimi sağladım. Daha sonra hostelden çıkıp etrafı gezmeye başladım. Gece mece demedim yani. Akşam falan hemen uyuyayım yatayım diye düşünmedim. Direkt gezmeye başladım.
Braşov'dan çok etkilendim. Bu arada Braşov'da dünyanın en dar sokaklarından biri olan sokak varmış. Onun da adını ve bilgilerini daha sonra paylaşacağım sizinle. Oradan geçtim. Böyle kendimi bir solucan deliğinden böyle kıvrıla kıvrıla geçiyormuş gibi hissettim. Çok eğlenceliydi o da. Bir de hayatımda ilk defa dünyanın enlerinden olan bir şeyi yaptım. Yani dünyanın en şöyle yeri denilen yer vardır ya, öyle bir yere gitmiş oldum ilk defa yolculuklarım esnasında. Böyle bir deneyimim oldu. Braşov'da teleferik vardı. Teleferikle yolculuk yaptım. Böyle dağın tepesine çıktık. Zaten Braşov arkadaşlar dağların etrafını çevirdiği çok sisli bir şehir ve kış civarı, sonbahar civarı şöyle düşünün. O kadar böyle ürkütücü korku filmlerinden fırlamışçasına bir hava vardı. Yine de ben çok eğlendim. Yani iyi ki de gitmişim dedim Braşov'a gittiğimde. Hatta Braşov'u yine Bükreş'e, büyük olan şehre göre küçük olan şehri daha çok beğendim. Braşov'dan dönüşüm bayağı olaylı oldu Varna'ya. Varna'da ESC kapsamında bir son toplantılarımızı yapacaktık. Artık Aralık ayında bitecekti proje ve geri dönecektik. Bu nedenle işte son raporlamalar, son toplantılar yapılıyordu çalıştığım kurumda, gönüllülük yaptığım kurumda. Ve bir an önce gitmem lazım ama ne oldu bilin, yine bir yol kazası. BlaBlaCar'dan ayarladığım araç gelmedi. Ve benim BlaBlaCar'la Bükreş'e, Bükreş'ten de normal şartlarda Varna'ya geçmem lazımdı. Aldığım bilet dayandı. Bükreş'ten Varna'ya aldığım bilet dayandı. Ne yaptık? Beni sürücü halime çok hani üzüldü, sorumlu hissetti kendini BlaBlaCar sürücüsü ve beni nereye bıraktı? Bükreş'in tren garına bıraktı arkadaşlar. Ana tren garına. Oradan ben Köstence'ye geçtim. Köstence üzerinden hani Varna'ya gitmem daha kolaydı çünkü. Köstence'de böyle param çok azalmıştı. Hiç param neredeyse kalmamıştı. Ve nasıl gideceğimi düşünürken işte Varna'daki tanıdıklarımı aradım. Onlar Romanya'daki, Bükreş'teki tanıdıklarını vesaire aradılar. Bir şekilde bana yardımcı olundu. Bu arada çok teşekkür ediyorum. Bosfor Anatolia'nın sahipleri arkadaşlar. Musa abi ve kıymetli eşi Yonca abla bana yardımcı oldular orada. Hani yolda kaldığımın bilgisi ulaştı tanıdıklar vesilesiyle. Ve bana yardımcı oldular orada. Onların yani yardımlarını hala böyle aklıma geldikçe dua ediyorum. Öyle söyleyeyim. Çünkü yoksa mümkünatı yok. Ben dönemeyecektim Köstence'den Varna'ya. Bayağı olaylı bir yolculuk yaşadım yani Romanya'da da. Arkadaşlar size bunları anlatıyorum. Neden anlatıyorum? Çünkü başınıza yolculuklarda her zaman her şey pürüpak, her şey olağanüstü geçmiyor. Problemler gelebiliyor, karşınıza sorunlar çıkabiliyor. Bunlara hazırlıklı olun. Her zaman yolun beraberinde getirdiği sürprizlere de hazır olun yani. Bu çok önemli bir şey. Buna karşılık refleks geliştirmek çok önemli.
Daha belki bahsetmem gereken onlarca detay var. Keyifli, keyifli, tatsız, tatlı bahsedebileceğim onlarca şey var. Ama artık diğer videolara diyelim. Bugünlük bu kadar. Videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen like atmayı, yorumlarınızı paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Bay bay. Hoşça kalın.